Bugün Bebek Sonic aile versus Berca aile maden kapışması yapacağız. Burada gördüğünüz bütün madenleri teker teker satın alacağız ve içlerinde gizlenmiş hediyeleri bulmaya çalışacağız. Madenden bulduğumuz eşyaları burada satarak lüks araçlara daha kolay bir şekilde sahip olacağız. Bulduğumuz arabalarla araba galerimizi geliştireceğiz. Sizce Bebek Sonic aile mi kazanacak yoksa Berca aile mi? Hadi bakalım yorumlara yazın. Canım ailem, siz hiç merak etmeyin. Bebek Sonic ailesinin içinden geçeceğiz. Tabii ki de biz kazanacağız. İlk önce bir dolarlık madeni satın almamız gerek.
Hayatım ya neden bir dolarlık maden? Yüz dolarlı alalım.
Maalesef hayatım, şu an sadece bir dolarımız var.
<laughs> Duyuyor musun aşkım? Bir dolarlık alabiliyormuş onlar da. Güya zengin olacaklar.
İlk bir dolarlı alacağız. Siz alabiliyor musunuz?
He, ben de alabileceğim bir dolarım var benim de.
Vay be, ailem siz orada bekleyin. Garajımızı koruyun. Ben hemen bir dolarlık madenden güzel hediyeleri kapıp geliyorum. Bakalım ilk madende hangi hediyeler bizi bekliyor. Hoppa, işte girdik. Şöyle kız bebek Sonic'e yakın yapacağım ben de. Bir şey çıkarsa direkt önden alayım.
Ya öyle şey mi ya? Git bakalım. Allah Allah. Ailem için çalışıyorum burada.
<laughs> Tamam tamam, küçük bir şakaydı sadece. Hemen şuradan kırmaya başlayalım. Bakalım ilk ne çıkacak, çok merak ediyorum. Ben burayı kazarken sizler de o sırada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım, ay aa, en aşağı kadar indim, hiçbir şey çıkmadı. O zaman tekrar şöyle kazmaya devam ediyoruz. Biraz da şu taraflara doğru gideyim. Bu arada yukarıya nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Şöyle yukarıya merdiven şeklinde bir yer yapayım bence. Aynen, yukarıya doğru tırmanmaya da başlayayım. Galiba kız bebek Sonic de hiçbir şey bulamadı. Şimdi bakalım onu dinleyelim.
Of ya, burada niye hiçbir şey çıkmıyor? Bu nasıl maden?
Aha, buldum. Vallahi buldum, oyuncu koltuğu buldum. Yaşasın, bu oyuncu koltuğunu. Acaba kaç dolara satabilirim? Çok merak ettim şimdi. Bakalım başka ne bulacağız? Şöyle iki tane hediye bulsam yeter. Şimdi bakalım başka ne çıkacak. Ay çok güzel. Oyuncu koltuğu da amma güzelmiş ha. Hemen şöyle şuraları da kırıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Buldum. <laughs> Nasıl da buldum ama. Yes be, yes be.
Ne buldu acaba ya? Şöyle yukarılara doğru kıracağım. Çok merak ettim, ne bulmuş olabilir ki? Bakalım ne kadar kırmış. Oo, buralar bayağı kırılmış. Bir de şu tarafa gidelim. Bakın bu tarafa hiç bakmamışız. Bence bu tarafta da güzel eşyalar vardır. Şöyle bakalım kıralım. Ne oldu?
Bak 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 ne buldum. Çekil şuradan, ben de bir bakayım şuna ya.
O ne ya? Bakayım. Hı? Aa, televizyon bulmuş. Hem de nostaljik televizyon. Ne güzel ya. Ben sadece oyuncu koltuğu buldum. Bak bende ne var?
Ver bakayım. Oo, bu onu bana versene, takas yapalım. Sen bunu al, ben onu alayım.
Pışık. Olur böyle şey. Tabii ki de olmaz. <laughs> Tabii ki de vermeyeceğim sana. Hemen gidelim bakalım başka neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Ay çok merak ettim şu an, var ya, heyecanlandım. Oyuncu koltuğu ve televizyon çıktıysa bence bu sefer daha büyük bir şey çıkacak gibi geliyor. İçime öyle doğdu. Ee, hiçbir şey yok mu? Sadece oyuncu koltuğu ve televizyon mu varmış yani koca toprak?
Madende. Bakıyoruz. Gerçekten hiçbir şey yok gibi. Neyse o zaman bu oyuncu koltuğunu gideyim de satayım. En azından param olmuş olur. Hem bu parayla belki bin dolar. Oo, bin dolar bayağı yüksekmiş. Alamam ki, sadece oyuncu koltuğu bin dolar etmez. O zaman şöyle kırmaya devam ediyoruz. Ve bakalım başka ne bulacağız. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Hiçbir şey de çıkmıyor. Baksanıza çok az eşya varmış burada. Ama çıkacak, inanıyorum.
A few moments later.
Halen daha hiçbir şey bulamadım. Ha? Aa, gitar! Yaşasın! Gitar buldum. Şunu kız bebek Sonic almadan hemen hoppa! İşte havada kaptım. Yaşasın! Gitarım oldu. Bence bu kadar yeterli olur. Bak kız bebek Sonic, buraya gel buraya. Ben bir tane gitar buldum.
Hı? Gitar mı? Bak bak ben de ne buldum, yazıcı.
Ay, nereden çıktın be sen? Yazıcı mı? Oo, yazıcı ve Wi-Fi. İyi bulmuşsun ha. E hadi gel bunları satalım o zaman. Hemen şu taraftan gidelim. Bunları satacağız. Ve sonrasında daha iyi eşyalar alacağız. Bunları şimdi eşya satış alanında satacağız. Ve daha iyi kazma kürek, mining drill bile var. Onların hepsini alacağız. Hadi gel kız bebek Sonic, şunları satalım. Şimdi ilk ben satıyorum. Hey dur, ilk önce ben dedim.
Ya ilk önce ben çekil Allah Allah.
Ben dedim, ilk ben koydum.
Oo, tamam ya geç koy hadi. Bakalım ne kadar gelecek.
Ay çok merak ettim. Basıyorum. Bastım. Oo, vay be, bir sürü param oldu. Bakayım ne kadarım olmuş. <gasps> Şuna bakın. Çok iyi para etmiş ha eşyalarım.
Hadi bakalım ben de koydum, bakalım ne kadar payam olacak.
Hadi bas da görelim. Hadi bas bakalım ne kadar gelecek, çok merak ettim. Geldi mi?
Evet geldi. Oo, bin yüz dolar geldi. Of, biliyordum bu kadar fazla kazanacağımı. <laughs> Sen ne kadar kazandın?
Ben de söyleyeyim mi?
Ne? Şöyle ne kadar?
bin beş yüz dolar var.
Ne? Nasıl ya? İyi de benim daha fazla eşyam vardı.
Demek ki senin eşyaların daha ucuz eşyalarmış. Hadi gel marketten eşya satın alalım şimdi. Kazma yüz dolarmış. Mining drill beş yüz dolar. Hmm, şimdi bir dakika. Aa, alabiliyorum. Şimdi sıradaki madenimiz bin dolar. beş yüz doları da mining drill alırsam oluyor. Bakayım işte paramı da ödedim. Tamamdır. Hadi gidelim. Şimdi madene gireceğiz.
Yaşasın. Çok iyi bir kazmam oldu.
<laughs> Kız bebek Sonic çok iyi kazması oldu diye seviniyor ama benim kocaman mining drill'im var. Ailem bekleyin. En iyi arabaları getireceğim size ve galerimiz zengin galerisi olacak. Hop yukarıya doğru çıkalım. Kız bebek Sonic oradan başlamış. Ben de şuradan kırmaya başlayacağım. Bakın hop beşli beşli kırıyorum. Şimdi var ya çok iyi eşyalar bulacağım bence. Oho, işte buldum. Ne buldum? Tabut. Tabut buldum. Oley be, hemen şuradaki tabutu alalım. Acaba bu ne kadar dolar ediyor? Şimdi şurayı da kırayım. Alamadım tabutu. Tamamdır. Şimdi şu taraflara doğru tekrar kıracağım. Hı? Aa, Bu laptop mu bu? Aa, iyi de demin bunu görmedik biz. Vay be, bu nasıl gözümüzden kaçmış? Hemen şu laptopu da şuradan alalım. Acaba bunu kazmayla kırsam? Heh, geldi. Şimdi şuradan tekrardan kırmaya devam edeceğim. Bakın bakın. Of, çok iyi değil mi ya? Ben bu aleti baya baya sevdim. Şu taraflara doğru kıralım. Hem bu arada bakın bitmiyor da şarjı. Aa, bir tane daha laptop buldum. İki tane aynı laptopumdan oldu. Vay be, hemencik şunu da alalım. Of of of. Para var ya, deli gibi bende olacak şimdi. Şuraları kırmaya devam ediyoruz. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Buradaki bütün eşyaları neredeyse ben buldum. <laughs> Bu çok iyi oldu. İyi ki mining drill'i almışım. Hemen kırıyoruz. Bakalım, bayağı devam ediyoruz. Oo, bitmiyor bitmiyor. Bakın arkadaşlar, şöyle her tarafa doğru kıracağım. Of, bayağı bir kırdım baksanıza. Bence bu sefer şu taraflara doğru kıralım. Şöyle şuralara kıralım. Buraları zaten gördüğünüz gibi kız bebek Sonic gelmemiş. Hmm, yerin altında hiçbir şey yok gibi. Birazcık da yerin üstüne kıralım bakalım. Acaba başka bir şey kaldı mı ya? Çok merak ediyorum şu anda ne çıkacak. Kız bebek Sonic, bir şeyler bulabildin mi?
Evet evet, çok güzel şeyler buldum.
Ha, ben de buldum. Neler buldun?
Söylemem. Çünkü benimkiler bence daha pahalı. Sen şimdi gelirsin benden çalarsın bunları.
Yahu ben sen miyim? Kendinle karıştırma beni. Bakalım. Oo, burada hiçbir şey yok. Ee, burası bitti. Kız bebek Sonic de o kazmayla bayağı iyi kırmış. Bir de buradan çıkıp gitmiş. Neredesin? Satmaya mı gittin yoksa? Bakalım buraları kırmamış. Ben de şöyle birazcık aşağılara doğru kırayım o zaman. Belki aşağılarda saklı olan bir şeyler vardır. Belli olmaz yani, sonuçta yerin altına bakmamış. Zaten mining drill'im de olduğu için her tarafı kolaylıkla kırıp bakabiliyorum. Bakın her tarafı kırıyorum. Daha galiba başka hiçbir şey yok. Baksanıza arkadaşlar, daha hiçbir şey çıkmıyor. Tamam, burada oyalandığımız yeter. O zaman bir an önce buradan çıkalım gidelim. Bir sonraki madene geçelim. Bir sonraki maden daha pahalı maden. Hoppa! Ailem, çok güzel eşyalar buldum. Şimdi gidip bunları satacağım. Kız bebek Sonic galiba ah, şimdi geldi.
Geldim geldim. Ee, çıkmıştım da sonra gözüme bir yer takıldı, tekrar baktım. Bu sefer ilk ben satayım mı?
Tamam hadi bu sefer ilk sen sat. Tuşu da kaldıralım şöyle. Bunu da şarjı bitmesin. Oo, oo! Ne, bu ne ya? Ben sadece tabut buldum. Ve iki tane laptop buldum. Kız bebek Sonic'e bakın, bütün eşyaları o bulmuş.
<laughs> Hadi bakalım tuşa başlıyorum. Bastım.
Bas bakalım ne kadar gelecek. Bakalım bu sefer ne kadar gelecek sana.
Yaşasın. Uhu. Aa, on bir dolarım oldu.
on bir dolar mı? bin dolar mı acaba, yoksa on bir bin <laughs> dolar mı?
Çünkü sıradaki on bin dolar. Ne kadar oldu?
on bir bin, on bir bin, on bir bin dolarım oldu. Bir tane dinamit alabildim.
Oo, e süpersin. Ben de dinamit alabilirim inşallah. Bakalım şimdi eşyalarımı koyacağım, satacağım. Beni beklemeden gitti ya. Bir de dedik ki iyi ki beni de bekle. Bu tabut bence pahalıdır ya. Bakalım inşallah ucuz bir şey çıkmaz. Yoksa var ya kesin kesin kız bebek Sonic'in girdiği yere bile gire- giremeyeceğim. Şimdi tekrardan basıyoruz. Bastım. <gasps> Şuna bakın. Cüzdanım şişti. Ne kadar param oldu acaba? Oley! on beş bin dolarım olmuş. Yaşasın. Biliyordum, biliyordum tabutun pahalı olacağını. Şimdi ne alabiliyoruz? Hem dinamit alabiliyorum hem de T N T sanırım. Bakayım ne kadardı? on bin dolar mı? Hmm, o zaman sadece T N T alalım. Gelsin bakalım T N T'ler. Hemen buradan <laughs> oho, hepsini alabiliyor muyum acaba? Bakayım, vallahi aldım. <laughs> Haha, yaşasın, bir sürü dinamitim T N T'm oldu, pardon. Hemen gidelim şimdi kız bebek Sonic'in yanına gidelim. Ne yapmış? <gasps> Eyvah, kırmaya başlamış bile. Şimdi şuraya T N T'mi koyuyorum ve burayı patlatıyorum. Çekil kız bebek Sonic, çekil, patlıyor patlıyor, çekil çekil çekil. <laughs> Şuradan da altın alayım, hoppa. <laughs> Patlattım. Oo iyi iyi, tamam, patlamış.
Ne? Sen benim arkamdan bir şey mi aldın ya? Ben böyle yedim.
Yok yok, sen yanlış görmüşsündür. <laughs> Şimdi şuraları şöyle patlatalım. Oo, bakın bakın patladı. Aa, çekil çekil çekil. Hemen şuradaki altını da kapayım. Hoppa. Ha, diğerini ben kaptım. Koş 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 koş. Patlattığım yerlere de bakayım. Bu arada bence dinamit daha iyiymiş ya. Fırlatıyorsun direkt patlıyor. Şimdi şöyle yapacağım. Birazcık yerin altına doğru girmeye çalışacağım. Şöyle. Aha vallahi patlatıyor. Patlattığı yerlere gidip bir bakayım. Oo, baksanıza. Baya baya iyiymiş. E o zaman biz de dinamit alalım. Önümü göremiyorum yalnız. Dur kız bebek Sonic, dur dur. Bakalım. E, hiçbir şey çıkmadı buradan. Tamam, patlat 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 patlat. <laughs> Aha vallahi buldum. Kedi evi buldum. Hoppa Allah, alamadık ya.
Çünkü o benimdi. Ben patlattım. Hadi git bakalım sen burayı, burası senin değil. Git bakalım sen buradan.
Ya bir şey diyeceğim ya. Dinamit daha iyiymiş ya. Fırlatıyorsun patlıyor direkt. Baksanıza T N T ile iki saat patlatılmıyor. Ben anlamadım ki bu niye beş bin dolar o zaman. Kız bebek Sonic ya, bu arada T N T bayağı iyiymiş. Bence bir sonraki de T N T almalısın.
He, tamam alayım alayım.
Heh, iyi, kız bebek Sonic de alsın da. Aha buldum, bir tane daha altın bulduk. Şöyle alalım bakalım, alabildik mi? Aldım değil mi? Tamam aldım. Şurayı da şöyle patlatalım. Aa buldum buldum buldum. Bir tane daha altın buldum. Hoppa, buradakini de aldım. Başka ne var burada? Başka bir şey yok gibi. Şu taraflara bakalım. Şurada bir şey var mı? Hayır, burada da yok. Evet kız bebek Sonic, bravo, çok iyi ilerliyorsun. <laughs> Ha, baya baya patlattı bakalım. Ee, hiçbir şey çıkmadı herhalde. Baya bir altınımız oldu ama ya. Aa, orada bul, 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 bul. O benim, benim, o benim, o benim o. Çekil bakayım sen, çekil buradan. O benim. Allah Allah, aldı mı? Aldı ya. Vallahi aldı.
Pışık benim de olamazsın canım.
Ben de gideceğim. Dinamit alacağım ya. Böyle şey mi olur? Pat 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 patlatıyor vallahi, çok iyiymiş. Bakalım hala daha kırıyor. Orada bir şey yok gibi. O zaman şuraları şöyle bir sürü bir sürü şöyle T N T'leri doluşturuyorum. Ve burayı komple patlatıyorum. Kaç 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 kaç. Bence var ya kesin oradan bir şey çıkacak bu arada. Bakayım. Ha? Hiçbir şey çıkmadı mı? Koca yerden bir tane bile altın çıkmaz mı ya? İnanamıyorum, baksanıza. Bir tane bile altın çıkmamış. O zaman şöyle tekrardan şu aşağıları patlatalım ya da şuraları patlatalım. Doluşturacağım bu sefer arkadaşlar var ya, her tarafı patlatacağım bu sefer. Bütün T N T'leri doluşturacağım buraları şöyle. Doluştur, patlat, yak. Koş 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 koş. Dur, çekil çekil. Ya kız bebek çekilsene. Bak benim T N T'lerimi mi patlatıyorsun sen? Bakayım. Aha vallahi buldum buzdolabı. Yok yok yok. Şeymiş bu. Abur cubur makinemiz oldu bir sürü. Şimdi buradan da çıkalım. Hoppa, gidelim bakalım. Son olarak şöyle birkaç tane daha T N T koyuyorum ve buradan çıkıp gidiyorum sonrasında. Ne tarafları koyalım? Evet, bu tarafları hiç kırmamışız. Aa, altın altın altın, hoppa. <laughs> Aldım.
Ya benim de ya. Gözümden alıyorsun.
Ya sus hadi işini yap ya. Kız bebek seni patlatayım hatta ben şurada. <laughs> Patlattım vallahi patlattım. Bakayım patlayacak mı? Allah. Hoppa. Heh, iyi misin kız bebek seni?
Ya benim burada olduğumu görmüyor musun, buraya koyuyorsun? Aa, ben sana yapma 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 yapma. Ben sana yapma. Aa,
<laughs> Ay, tamam koş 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 koş. Başka bir şey var mı? He, buradan hiç... Aa buldum. X-ray cihazı. Vallahi X-ray cihazı buldum. Hop şunu da şöyle kapalım. Bakayım aldım mı? Tamam aldım. Yeterli olur bence ya. Şimdi gidelim bunları satalım. Aha işte buradan bir tane daha bir şey buldum. Merdivenim oldu. Çekil bakayım, o benim de.
Af ya, alamadım ya. Neyse sen görürsün. Bir sonrakinde ben baya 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 iyi şeyler yapacağım. Hani patlıyoruz, yine patlıyoruz.
<laughs> Evet yine patlattım. Şöyle bakalım. Hop her tarafı patlattık. Aslında evet ya. T N T de iyiymiş. Bir anda her yeri patlatıyor. Ama sanırım burada bu kadar maden var. Evet bu kadar eşya var. Allah takıldık hop. Şimdi buradan çıkıyoruz ve gidiyoruz artık. Yeterli olur diye düşünüyorum bu kadar. Başka bir şey çıkmıyor gibi. Şimdi gidelim bu eşyaları da satalım. Bakalım ne kadar paramız olacak. Kız bebek Sonic gelmiş koymuş bile. Hadi sat bakalım.
Satıyorum. Hepsini koydum. Tek taşımı da koydum.
Oo, tek taş çıkmış kız bebek Sonic'e ya. Çok iyiymiş. Hey, hile yapmak yok. Onu al bakalım. Ağırlık yaptırıyor aklınca.
Tamam ya tamam, kıyıyorum anne anne.
<laughs> Hadi geç bakalım, çekil şuradan. Ben de koyacağım. Bu ne kız bebek Sonic, T N T niye koydun? Allah Allah. Hadi bas bakalım şu tuşa. Bakalım ne çıktı. Dur dur. Geldi mi?
Ya ne ne yapayım? Ha tamam geldi geldi. Aa, aa, vallahi geldi. altmış bin dolarım Yaşasın.
altmış bin dolar mı? Vay be, iyi olmuş. Ama bence T N T almalısın. Patır kütür patlattım her yeri.
Hı? İşte alsam daha iyi değil miydi ya on bin dolara?
Hayır hayır, bence kesinlikle T N T almalısın.
Neyse tamam zaten bunu almamıştım he. Yüklendi. Ho bir şey T N T'm oldu.
<laughs> Oley, T N T aldı. Şimdi kız ve eksini geçebileceğim. Şimdi buraya çıkan bütün eşyalarımı dizeceğim tekrardan. Hey, beni de bekle, bak burada hile mile yaparım. Vallahi fark etmezsin.
Tamam sen bekliyorum ben. Sen orada şey yap sat onları, ben bakıyorum buradan sana.
Şimdi neyim kaldı bir dakika, kafamız karışmasın. Bunu koyuyoruz. Bu arada var ya, bu bayağı ağır. Oo, bayağı altın olmuş. Bakın bakın şöyle her yere koyayım ki bayağı bir ağırlık yapsın. Kedi evimiz ve de X-ray cihazımız. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Bir şey değil mi? Bence bana buradan bir sürü para gelecek. Şuraya bakın.
Hadi başla gidelim.
Basıyorum. Bastım. Yes be! Yine bir sürü param geldi. Şuna bakın. Oo, bu ne be? bir, altı, sıfır, bir sürü sıfır. yüz altmış bin mi bu? Okuyamıyorum. Baksana kız bebek ne kadar param var.
Bakayım. Ono. Berca abla ya. Bana içinden elli bin dolar verir misin? Benim eksiğim var.
Hayır be, tabii ki de öyle bir şey olmaz. Paramı ver hadi, ben gideceğim.
Abi ya bana eksik gelmiş. Giyemiyorum diğer madene.
Ne kadar ki diğeri? yüz bin mi? Oo, yüz binmiş. Ee, şimdi aslında üzüldüm de. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hmm, sana tamam veririm ya. on bin dolara o zaman X-ray gözlüğü alayım ben. Şöyle on bin dolara X-ray gözlüğümü aldım. Bunu takacağım. Sonrasında yüz on bin yapıyor. Tamam, tam elli binim kalıyor. Gel kız bebek Sonic, o zaman şöyle sana elli bini vereyim. Hatta direkt sen cüzdandan al. Zaten kalanı da şimdi buraya gidecek. Ödemeyi yaparsın.
Tamam değil ya sesi seni çok seviyorum canım ablam benim.
Bırak yalakayı şimdi. <laughs> Şimdi dur, gözlüğümü takacağım ve bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Acaba aşağıdakileri görebilecek miyim?
Hadi tak tak merak ettim.
Oldu mu? Taktım işte.
Vay mükemmel oldu. Hadi patlatıyorum. Nerede eşyaları görebiliyor musun?
Aa, eşyaları göremiyorum. Hey dursana, eşyaları göremiyorum diyorum.
Tamam boş ver. Ben zaten T N T'yi her yeri patlatacağım şimdi.
Of ya, niye çalışmıyor ki gözlük? Acaba bir şey yanlış mı yaptım? Anlamadım ama şurayı bir patlatalım bakalım ne çıkacak. Oo. Oo. <laughs> Baya baya patladı burası. Eşyalar duruyor mu? Aa, duruyor duruyor. Ha? Araba mı çıktı? Vallahi araba çıktı burada. Hemen şunu şöyle kıralım. Ya benim gözlüğüm niye çalışmıyor ya? Bunda bir bozukluk var. Arabayı şimdi götüreceğim. Yaşasın be, araba çıktı. Neyse, en azından arabam oldu. Şuraya koyuyorum arabayı. Şimdi koş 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 koş. Tekrar gidelim bakalım başka bir şey var mıymış buralarda. Tekrar mı patlatıyoruz? Hop patlattım. Koş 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 koş.
Ya düşene ben kaldım burada.
<laughs> Ay! Kız bebek Sonic yavaş yavaş o kadar T N T konur mu? Ee, hiçbir şey yok burada. Aha, şurada bir tane daha. Oo, A T V buldum. Şu A T V'yi de şöyle. Aa, eyvah! Eşyalar gitti. Daha doğrusu araba parçalandı. Galiba yanlış bir şey yaptım. Neyse sorun değil. Hemen şuradan çıkalım. Nereden çıkacağım ben ya? Durun, mining drillimi şurada devreye sokayım. Şuradan şöyle çıkalım. Kaldık burada ya. Hop şöyle şuraları kıralım komple. Geldim geldim. Ya yanlışlıkla A T V'yi kırdım. Paramparça oldu.
Ya sen nasıl buldun arabaya? Ben sadece bunları bulabildim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Berca abla böyle olmayacak. Altına yetişelim. Baksana şuradakine ne kadar pahalı.
Ne? beş yüz bin dolar mı? Gerçekten pahalıymış. Bu yaptığın mantıklı. İyi o zaman ben de koyuyorum. Bir sürü paramız olsun. Hadi basıyorum, sen de orada kaz. Dombilesini ağırlık yapar.
Ya, sen, sen beni dalga mı geçtin ne az önce?
<laughs> Dur dur basıyorum. Bastım. Şuna bakın. Vay canına. Aa, kız bebek Sonic de mi silindi? Ha buradaymışsın. Bir an sen de gittin sandım. <laughs> Gitmemişsin. Kız bebek Sonic şuna bak. Para dolu cüzdanlarımız var artık. Al biri senin olsun.
Aa, Allah razı olsun ya. Tekini mi gör bana veriyorsun yani? Diğerleri neydi?
Aa, hatta bana ver bana. Bak bu yüz bin dolarmış. Şimdi içeriye gireceğiz ya. Ben ikimizi de bu parayla içeriye aldıracağım. Bakalım bunda ne varmış. Çok merak ettim. Bu ne be? Füze. Kız bebek Sonic şuna bak. Bir sürü füze var. Al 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 al. Oho, füzelerimiz oldu. Hadi gel şimdi şu beş yüz bin dolarla girelim. Ailem merak etmeyin. Bütün arabaları getireceğim size.
Hey! Yalnız arabaları bölüşeceğiz. Yok öyle bir dünya.
Bana ne? Allah Allah. Sen de o zaman aklını kullansaydın. Allah. Ay dur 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 öleceğim. <laughs> Ne yapıyor be? Tamam tamam bak bir şey yapmıyorum.
Tamam anlaştık. Hadi burayı patlatıyorum o halde.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Hop içini dolduruyorum tek. Dur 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 dur. Dur kız. Kız bekle, dursana dursana. Öleceğiz ya, bekle. Araba çıktı araba. Bir tane burada, bir tane de şurada. Hemencik şu. Dur kırma, öyle yapma. Sakın virençle kırma. Virençle kırınca araba parçalanıyor. Dikkat et. Arabayı parçalamam diyorsan kır, tamam mı?
Tamam ben yapayım. Hemen şeyi kucağıma alıyorum hop fırlatıyorum.
<laughs> Mantıklı. O zaman ben de şöyle yapayım. Hop alayım ve fırlatayım. Oo! Uçak! Uçak gelmiş. Of var ya, bir sonraki de kesinlikle girebileceğiz. Hemen şöyle uçağı alıp yerine götüreceğim. Sen orayı patlat kız bebek Sonic. Ben buraya arabaları yüklüyorum. Hop uçağı şöyle. Uçak nerede be? Heh. Uçağı şöyle yüklüyoruz. Buradan da minibüse alıyoruz, götürüyoruz. Hop karavan gibi hatta.
Şöyle bunu da buraya koyuyoruz. Vay be, bu sefer var ya kesinlikle bir milyon dolar mı? Evet, bir milyon dolara kesinlikle girebileceğiz. Başka bir şey çıktı mı?
Ee, bakıyorum başka görünürde bir şey yok gibi.
Tamam o zaman gel hadi şunları satalım da bir milyon dolarlık madene gidelim. Hadi basıyorum. Bastım. Huhu, şuna bakın. Bir sürü cüzdanlarımız oldu. Gel, zaten başka eşya kalmadı. Füze de zaten delip geçiyor. Gidelim de şu bir milyon dolarlıktan neler çıkacak bir bakalım. İnşallah lüks araçlar çıkar da galerimizde sergileriz. Şimdi bir milyon dolarlığa gireceğiz ve buradan çıkan araçları galerimizde sergileyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hemen şuradan füzemizi alıyoruz ve kırıyoruz. Bak dikkatli ol yalnız. Hı? Nasıl ya? E bu işe yaramıyor kız bebek Sonic. Eyvah ya. Füze burada işe yaramıyor. Sanırım elimizle kırmamız gerekiyor. İşe yaramıyor kız bebek Sonic. Hala daha kırıyorsun. Gel mining drill'le girelim o zaman buraya. Ne yapalım? Uf. Mining drill bile kırmıyor burayı. O ne be? Kız bebek Sonic ne yaptı öyle? Kazmam işe yarar mı bakayım? Sen nasıl kırıyorsun böyle? Ha? Aa, e benim mining drill'im niye çalışmıyor? Buldum. Vallahi buldum, ben buldum. Benim benim. Bak buradaki şey benimdir. Ben buldum. İlk ben gördüm bunu. Hemen şöyle kırıyoruz. <gasps> Oh, lüks bir uçak. Vay be. <laughs> Çok iyi. Aha burada da buldum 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 buldum. Vallahi bu da benim. Şöyle aldım. Ne, ne oldu?
O, o araba benim, ben aldım. Evet tamam almışım. Git bakalım, benim bu.
Aa, başka nerede var? Kız bebek Sonic'in arkasından takip edeyim de araçları ben alayım. Bakayım nereye doğru gidiyor. Ha, bu tarafa doğru gidiyor. Buldum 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 buldum. Kır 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 kır. E, niye gelmiyor bu araç? Hop, aldım. Vallahi aldım bakayım. <laughs> Aldım. E demek ki uçağı alamamış mıyım? Ha tamam, onu da almışım. Süper. Tamamdır. Bu iki araç bile o kadar zengin gösterecek ki orayı var ya. Benim rent-a-car'ım baya baya iyi olacak. Ya bu ne ya? Burada takılı kaldım. Şöyle yukarıya doğru tırmanalım bakalım. Başka çıktı mı kız bebek? Başka var mı?
Hayır ya, başka hiçbir şey bulamadım. Bu kadar galiba.
Tamam, zaten bu kadar da bana yeterli. Baksanıza arkadaşlar, hem bir tane uçağım oldu hem de bir tane lüks bir aracım oldu. Şimdi aileme gidip hemen bunları göstereyim. Hop şöyle ışınlanalım bakalım. Geldim ailem, geldim. Şimdi size çok özel şeyler göstereceğim. Bu bir, bu da iki. Evet, hazır mısınız? Tadam! Bakın bir tane uçağımız ve bir tane de arabamız oldu. Tada tadam.
Vay be hayatım, seninle gurur duyuyoruz, çok iyisin. Anne çok iyisin gerçekten, bravo. Aşkım bakın bakın, size iki tane araba getirdim.
<laughs> Bir tane Mercedes bulmuş bir de. İyi, bizim galerimiz kazanmış oluyor böylelikle. Bir tane Porsche'miz var. Bir tane de uçağımız var. Özel jetimiz var. Yani biz kazanıyoruz.
Nasıl ya? Bunları nereden buldun?
<laughs> Ben bulurum, sana demiştim zengin aile kazanacak diye. Gözlük de çalışmadı ama bunu tamir edeceğim ve çalıştıracağım. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yanda çıkan videoları tıklamayı mutlaka unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Like atıp abone olursunuz da çok mutlu olurum. Görüşürüz canım ailem. Bay bay.